Bugün Ford'un dünyadaki en büyük pick-up ve truck mağazasına geldik. Mustang'den tutun truck, pick-up ya da diğer jiplerine kadar birçok hem sıfır hem de ikinci el araçları gösteriyor olacağım ve bunların fiyatlarını, özelliklerini konuşuyor olacağım. Diyorum videonun sonunda da küçük bir sürprizim var. Videonun sonuna kadar kalırsanız o sürpriz belki sizi ilgilendiriyor olabilir. Diyorum o zaman hadi başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Amerika'ya gelen birçok Türk'ün de <laughs> sevdiği ve aldığı arabalardan biri Mustang. Yani net böyle. Mustang varsa acaba içinde Türk mü var diye <laughs> bakıyorum, Türk'e benziyor falan oluyoruz. Şimdi gösterelim, bence çok çok güzel bir araba. Maalesef Türkiye'de pahalı ama burada inanılmaz ucuz. Şöyle ki fiyatı bunun 46.450 binden 42.357'ye düşmüş. Acaba iç dizaynı nasıl? İçi var o kadar güzel kokuyor ki <laughs> sıfır araba kokusu. Direksiyonu falan çok tatlı duruyor. Ekranı falan da bayağı büyükmüş. Birazcık da özelliklerine baktım. 5000 motoru varmış bu arabanın. Tamam mı? 4 passenger diye geçiyor zaten. 3 kapılı. 2025 model 0. O yüzden aslında yani bunun ikinci ellerine birazdan bakarız. Onlar çok çok daha ucuza geliyor. Ama sıfır olmasına rağmen arabanın fiyatı bence çok iyi. Çünkü indirime giriyor. Ayrıca ekstra indirimler de alabiliyorsunuz. Burası Türkiye gibi değil de hani bir tık daha indirim payı oluyor. Çok küçük de olsa. Yani aslında çok rahat biliyor musunuz? Önde oturanlar için rahat. Bayağı yer var ama arkada oturana Allah <laughs> yardımcısı olsun. Arkadakinin hiç yani şansı yok. Çok, evet arkası. Ama zaten spor araba dediğimiz olay bu herhalde. <laughs> 46.450'den yine 42.350'ye düşmüş. Şu anda Ford zaten böyle hem Aralık hem Ocak ayına genelde çok indirime giriyor. Diğer arabaların çoğunda da göreceğiz bu indirimi. Güzel yani. Diğer aracımıza geçelim. Şimdi Ford Mustang 2024. Bu arabada 46.000 dolarlardan 38.000 dolarlara kadar düşmüş. Bu da sıfır tabii ki. Amerika'da bu son fiyat olmuyor. Bunun üstüne dealership fee, işte temizleme ücreti şudur budur bir şeyler ekleniyor. Ama bunu yazmışlar mesela 38 bin dolarlık araç dealer fee, electronic registration, title handle fee, graphic package, yani 41 bine falan denk geliyor olacak indirimiyle beraber. Arkadaşlar şu sıra full Mustang'den oluşuyor ve buradakiler genellikle sıfır ama şu tarafta da ikinci elleri var. Dediğim gibi burası en büyük Ford mağazalarından birisi. Sıfırlar şöyle olabildiğince gidiyor. İkinci eller o taraflarda. İkinci ellerde fiyat %30, %40, %50'ye kadar düşüyor. Bu Amerika'da yani ikinci el fiyatları düşüyor. Araba çok da kıymetli değil bakınca. Aa bak bu çok güzelmiş. Üstü de açılıyor. Çok quick. Şunun da fiyatını söyleyeyim ben size. Bakın bunun fiyatı 47.600'müş. Ve ön tarafına da bakıyorum, herhangi bir indirim yok. Bunda fiyat bu. Yani küçük bir indirim yine alabiliyorsunuz her seferinde.
Yalnız bu araç çok güzel <laughs> gözüküyor. Ben nedense Mustang'dense <laughs> bu tarz böyle truckları falan daha çok seviyorum. Burada yollar çok geniş arkadaşlar ve truck sahibi olmak aslında bir nevi güzel oluyor yani. Yollarda çok rahat ediyorsunuz. Ford'un en pahalı arabalarından birisi bence yani. 97 binden 82 bine düşmüş. 15 bin dolar düşmüş. Moscow etiketi yapıştırılmış. Ve araç tabii ki de 2025 model sıfır. İç özelliğini falan da göstereceğim. İçi falan, ekranı falan çok çok güzel, büyük. Arkadaşlar inanılmaz yüksek gözüküyor. Şu tekerlekleri falan bence çok güzel. Ya bu tarz arabalara binmek arkadaşlar, özellikle bu Amerika'da hani yollar çok geniş ve yüksek olduğu için, herkesin de truck'ı olduğu için kendinizi daha güvenli hissediyorsunuz yukarıdan gidince. Yoksa Mustang'ler de güzel de orada bir tık daha güvensiz geliyor bence. Neyse hadi o zaman birazcık da içine bakalım. Raptor adı da çok güzel. Abi sıfır kokan araba kokusu diye bir şey var. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Güzelmiş. Ama bir 90 bin eder mi? I don't know. Üstüne birazcık daha koyup gidip başka bir şey alabilirsin. Şurada gösteriyor 46 mil. Ay gitti. Ekran gitti. Neyse 46 mil sürülmüş sadece. O da onlar da deneme sürüşüdür büyük ihtimalle. Ekranı falan çok güzel. Şöyle içini de göstereyim. Koltuklar falan da rahat yani. Araç truck olmasına rağmen böyle spor detaylar eklenmiş ve aracı böyle daha spor hale getirmişler. Karbon detaylar falan var. Çok çok yakışmış bence arabaya bu tarz detaylar. Bir de kokpit tarafını çok beğendim. Yani böyle turuncu renkte falan ve karbon detaylar arabayı bayağı spor göstermiş ve full siyah yapmamışlar. Şöyle kurşun rengi, gri rengiyle birleştirince çok güzel gözükmüş bence. Spor arabadansa bence bu çok çok daha rahat. Özellikle aileniz falan varsa ya da evcil hayvanınız varsa. Biz arabayı buradan aldık arkadaşlar. Çok memnunuz yani. İnanılmaz memnunuz. Yani böyle bir araba almak bence pahalı yani, pahalı. Bu değmez fikrimce. Şu anda sıfır truck pickup bölümündeyiz ve genellikle araçlar yani 70 bin ve yukarısında arkadaşlar.
Bunlar artık SUV diye geçiyor.
SUV diye mi? Ha, bunlar artık SUV diye geçiyormuş diye düzeltildim arkada. <laughs> 87 binden 70 bine düşmüş yani, inanılmaz. Ford Expedition SUV modeliymiş. Tabii ki sıfır. 84 binden 69 bine düşmüş. Aa bak mesela şu araba satılmış şeyini indirmişler. Bu da Expedition'mış. Şu bölüm full 70 bin ve yukarısında. Şunu hadi gösterelim, <laughs> geldik buraya kadar, çok tatlıymış. Ya bir şey diyeceğim, aslında bu araç biliyor musunuz Türkiye'de falan bize kocaman geliyordu. Ama burada o kadar alıştım ki bu tarz huge trucklara bu küçük geliyor. Aslında bakınca bu da bir SUV değil mi?
Truck.
Bu da bir truck yani.
Truck.
Mini bir truck. Mini değil aslında. Neyse bu da 28 bin tabii ki. Yani fiyat nasıl bir düştü? 3'te 1 fiyatına düştü resmen. Maverick'miş modeli.
Ford Maverick'miş. Baksana yani büyük ama yani o kadar büyük ki diğer arabalar. Bunlar küçük kalıyor gözünde.
Karşıda Ranger'lar var.
Aa, tamam. Ranger'lar da güzel modeller. Bakalım. Şimdi Ranger'ları göstereyim. Beyler ve hanımlar varsa izleyenler var hanımlardan. Bunlar da Maverick'lerin bir üst modeli. F-150'lerin de bir alt modeli. Bir tık daha büyükler. Bak böyle arka tarafı falan da daha büyük. Buna böyle bir cover falan alacaksın. Çok kullanışlı oluyor. Bir F-150 kadar geniş değil o kokpit bölümü falan. Çok güzel büyük bir araba. Bunun da fiyatı tabii ikisinin arasında 45 binden 40 bine düşmüş. 2025 modeller. 48 bine düşmüş. Ranger'lardan devam ediyoruz. 38 bine düşmüş. Bayağı düşmüş bak bunun fiyatı. <laughs> Yanında küçücük kaldı. <laughs> Gerçekten hayatımda gördüğüm en büyük araba olabilir ya. Arkadaşlar birazdan bağımsızlığını ilan edecek <laughs> araba. Bu arada ben sordum yani bu neden bu kadar yükseltiliyor? Sadece görüntü için, hiçbir şey yok. Hatta bence bir anlamda kötü oluyor. Çünkü otoparktan falan çoğu otoparka giremiyorsunuz bunda <laughs> sürtüyor ya. Neyse bu fiyatına bakmak istiyorum da. Çok merak ettim fiyatını ya. Nasıl bakacağım gözükmüyor. <laughs> Göremiyorum. Aşkım sen bak. Arkadaşlar 119 bin dolarmış, kamera yardımıyla baktık yani <laughs> böyle gözükmüyor. Platinum F250'ymiş. Wow.
Super Duty.
Super Duty'ymiş evet. Buna inmesi binmesi falan da inanılmaz zordu. Şuraya ekstra bir şey lazım. Kelimeler kifayetsiz. Bu kadar da abartı ama ya bence, değil mi? Karşı tarafta da servisi var. O kadar büyük ki bakın şurada Body Shop'ı var. Ürünler gelip buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Arabanızın ihtiyaçları falan hepsi Body Shop'ta satılıyor. En büyük Ford servislerinden birisiymiş. Yani Ford'u eğer buradan aldıysanız size tabii ki özel bir indirim uyguluyorlar. Bu arada sizin için merak ediyorum, şeye soracağım. Burada oil exchange yani yağ değişimidir. İşte 7500 mile'da bir servis bakımı gerekiyor. Bizim 10.000 bakımı gibi. Onlar falan ne kadar biraz ben de merak ediyorum. Öğrenip size fiyatlarını yazacağım. Arkadaşlar F-150'ler tarafına geldik. Raptor'lardan bir tık ucuz. Maverick'lerden de birazcık daha pahalı. Ama yine bunlarda da indirim var. 49.000'den mesela 39.000'e düşmüş sıfır araçlar. Şunu göstereyim. Mesela 61'den 53.000'e düşmüş. Ford F-150 2024 model. Yani niye mesela fiyat fark ediyor? Sanırım içerisine ekstra özellikleri falan alıyor. Ondan dolayı değişiyor. Şöyle hızlı hızlı gösterelim. 49.000'den 42.000'e düşmüş. 65.000'den 52.000'e düşmüş. Ya tabii bunları mesela TL'ye çevirince de yine çok oluyor ama o kadar çok olmuyor bence. Birim olarak düşününce Herkesin ulaşabileceği fiyatların olması bence güzel yani. Çalışıyorsan, bir de burada financing diye bir durum var. Down payment'ı mesela çok düşük kullanıp 3000, 5000 dolar verip önden finance yaptırabiliyorsunuz. Atıyorum ayda 300, 500 dolar ya da 1000 dolar gibi ödeyerek sıfır araba sahibi çok rahat olabiliyorsunuz. Ya bu arada sıfır bence almak mantıklı değil. Çünkü zaten arabayı buradan çıkardığınız gibi şey düşüyor yani %20, %30 gibi bir değer düşmesi yaşanıyor burada. Bizim Türkiye'deki gibi yüksel Allah yüksel <laughs> olmuyor yani, araba alayım kar yapayım falan çok çok zor yani bu işler burada. Al sattan para kazanmak bir Türkiye'deki kadar kolay değil yani. Çok böyle ucuza falan bulmanız lazım. Evet, trading yapıyorlar mesela, takas yapıyorlar işte. Bu mesela birisi başka arabasını gelip bırakmış. Başka marka falan da alıyorlar bu arada. Yani illa Ford'la değiştirme gibi bir durum yok. Ama tabii ki de trading yaparken fiyatı inanılmaz öldürüyorlar yani. Böyle bir şey olamaz. Arabanın mesela normal değerinin %60, %70 aşağısında veriyorlar. Arkadaşlar o kadar büyük ki şu an sadece siz %20'lik kısmını gördünüz. Yani geziyoruz geziyoruz bitmiyor. Bence yani böyle anlayan için çok zevkli işler. Ben bak bu kadarcık az anlıyorum. Benim bile wow ettiriyor. Bu arada biz buraya gelmeden önce Ford'u falan hiç sevmiyorduk. Yani burada durunca insanın da bence bakış açısı değişiyor bir şeyleri. Sokakta, caddede sürekli Ford truck görüyorsunuz. Böyle yüksekte, ay ne kadar geniş, ne kadar rahat, bunlar ne kadar rahat sürüyordur falan. Bizim eve de çok yakın burası. Şans eseri bir geldik böyle kullanalım falan dedik. Nasılmış kullanışı. İlk geldiğimiz gün bizi tavladılar arkadaşlar. Aldık arabayı. Bizim de iki tane köpüş var biliyorsunuz. Onları böyle arkaya falan koyuyoruz. Çok çok rahat yani aile. Bizim gibi aileyseniz <laughs> köpekleriniz falan çok rahat ediyor. Tabii çocuklarınız da çok rahat ediyordur. <laughs> Şimdi ikinci el tarafına geldik arkadaşlar. Burada yine Mustang'lerden başlayacağız. Ve ikinci el dediğime bakmayın yani. Genelde zaten 2022 ve üstü modeller oluyor. Şu anda da mesela bu araç 2024 model. Miles'ı 8700 miles. Kilometre çevirir koyarım. Engine'i ise motoru 5000 motormuş. Fiyatına bakınca çok bir şey değişmedi birinci elle yani.
Bu da GT Cabrio.
Ha, ondan dolayı ben de neden diyordum. Evet, kabrio olduğu için zaten pahalı normalde, herhalde 49 bine düşmüş. Bence ikinci el olduğu için bir tık indirimde böyle alınabilir. Ben öyle olduğuna inanıyorum. Arkadaşlar şurası full Mustang ikinci el. O yüzden tek de tanıtmayacağım. Fiyatları göstereceğim size. Genel bir bilgi sahibi olalım diye. Evet, kabriyolar 61 binden 50 bine falan düşmüş o civarlarda ama normal olanlar 40 bin civarlarında seyrediyor. Mesela 2024 9K mil sadece. Milleri de genellikle 10K'nın altında. Aa, bak mesela şu çok ucuzmuş. 26 bine düşmüş, miline bakacağım sadece. Motoru çünkü 2.3'müş. Diğerinin 5K'ydı. Mil de 14.000 mil. Hala yeni gibi. Şu olayı ben Mustang'de seviyorum yalnız. Sence nasıl?
Araba yarışı gibi.
Değil mi? Araba böyle oyuncak araba gibi. Bence şu ne diyorsanız artık bu makyajı falan çok yakışıyor Mustang'e. Mesela bu da diğerlerine göre daha uygun. 2024 yine Mustang EcoBoost Premium 12.000 milde. Motoru, evet, motor bayağı önemli. 2.3 bunun da. Mustang'e en çok yakıştırdığın renk hangisi?
Taksi sarısı.
Taksi sarısı değil mi? Benim de. <laughs> Çok güzel gözükmüyor mu? 14.000 milde ve 5K motoru bunun da. O yüzden.
Burada Dodge'lar falan da var bak. Dodge farklı bir marka. Audi falan var. Onlara da söyle.
Hı, tamam. Arkamda mesela Dodge görüyorsunuz, işte Toyota görüyorsunuz, diğer araba Jaguar falan görüyorsunuz. Bunları da getiriyorlar burada. İlla Ford olmak zorunda değil. Trade ediyorlar ve yeni arabalarını ya da işte diğer başka Ford'ları alıyorlar. Mesela Dodge Challenger. <laughs> 50 binden 43-44 bine kadar düşmüş. 2023 Dodge Challenger modelmiş. Miles 5000 mile'daymış daha. Engine de o motoru Mustang'den fazla, 6.4. Bunun motorları daha mı güçlü o zaman? 2021'miş bak bu da. 27 bin milde 6.4. 36 bin diyor. Çok pahalı bu özelliklere göre. O zaman bu araba genel olarak pahalı herhalde. Bu ne? Bu niye bu kadar pahalı?
TRS.
2021, evet. Audi TT RS. Motoru 2.5'miş. 46 bin mildeymiş. Yani bilmiyorum ya. Bu kadar mesela sıfır arabanın bundan daha ucuz olduğu bir yerde buna para... Zaten bu arada arkadaşlar Audi falan çok az görüyoruz yani yollarda. Daha çok ağırlıkta böyle Ford falan görüyoruz.
Çok güzel bir araba.
Ama bunun da seveni vardır yani. Ama ne özelliği, motoru güçlü değil, bir şey değil.
Audi'nin en güzel spor arabası.
Yani okey. Aa, Lincoln mesela gösterebiliriz. Değil mi bu Lincoln?
Lincoln.
42 bine düşmüş. Detaylar, evet.
Detaylar yok.
Detaylar var. <laughs> 2023 model 8000 milde. Motorda 2.0. Şimdi 5'lerden 6'lardan sonra 2.0 böyle çok şey geldi.
Minnak. Ya ben böyle arabaları da çok seviyorum. Jeep ama spor ama kabrio yani. 2022 Ford Bronco Black Diamond'mış modelin adı. 32.000 mildeymiş. Engine'de 2.7'ymiş. Fiyatı ise arkadaşlar 47.380'den 38.900'e düşmüş. Hello guys, this is Violet.
Hi, nice to meet you.
<laughs> She is one of the most talented saleswomen I have ever met because she sold me the truck without any hesitation. <laughs> She's so successful, I can say that. I have some questions for you.
Yes.
So this is called like world's largest volume Ford store, right?
Yes, it is.
So why is this the largest one in the world?
Because we have the most, like we got a lot of cars, we have the most inventory in the whole country. So any car you want, you will find it here.
Wow.
Yes.
Okay.
So we have trucks, we have, the only sedan we have is the Mustang, but we have all type of trucks. And if we don't have it, we find it for you.
Okay. Which one do you sell like most?
F-150s.
Oh, really?
Yes, that's the car you have actually, right?
Okay. Yes, yes, yes.
Yes, F-150s.
<laughs> So, okay, do you sell like new cars or just the like?
No, we have a lot of used cars that they look like brand new. They are so beautiful and very, very, very good cars.
And their miles were like most of them under 10,000, right?
Yes, yes, yes. We have a lot of cars. They look like new. They gotta go through inspection before we sell them, so they look like new car, like as a new car. We got Toyotas, we got Nissans, BMWs, Mercedes-Benz. So we got all type of cars.
Okay.
So if you want a used car, you gotta come to me. <laughs>
Yes. Which one is better, like buying the used car or the new car? Which one is better for your pocket?
It depends. Like with the bank, you will get better approved if you get a new car. Because with the used car, sometimes is a little more difficult, but it depends on you because all our cars are very in good condition.
Okay.
So
And we see like these are all brand new, but there are some huge discounts on them, right?
yes, we got in some cars around $15,000 discounts. So we got a lot of discounts at the moment. So this is a really good time to buy a new car.
That's a lot. And I have one more question. I see that there's service, like I didn't see that, for example, in BMW or other places, but Ford has its own service, right?
Yes. Yes. You can service any type of car. They can be Ford, BMW, Mercedes-Benz, any type of car, not only Ford.
Oh. Oh.
Yes.
Oh, okay. So for example, I would like to change oil change or some AC filter change.
<coughs>
Like how much does it cost generally? Like estimate.
Estimate, it depends because like if you have like, for example, you, because you have a Ford card, so they're gonna give you discounts.
So, and if you get like, it's usually when you get oil change, you get tire rotation, filters, brakes and things like that. So if they will give you, I can say like it is around between $50 and $100. Yes, so I don't know exactly the prices, but they will give you a really good deal if you do the three things at the same time and things like that. Yeah.
Okay, it's like bundled, right?
Yes, and this is another thing, like we got a like parts department too. So if you like collision center.
Okay.
Yes.
Great. So, before we end the video, can we like give discount if someone comes here and finds you, Violet, like <laughs> Yeah, the flower.
The flower. <laughs>
If they come and find you, can we like give them any kind of discount?
Yes, if she send you, if you come with her name, we're gonna give you like a really good discount.
Okay, yes, you guys, we are not lying. She gave us really good discount and we are so happy with our purchase, I can say that. <laughs>
Okay, thank you. Let me know if you need anything, okay? Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you. Thank you.
<laughs>
<laughs>